Merhaba çocuklar. Bu videoda sizlerle birlikte Türkçe kitabınızın 20. sayfasındaki tek başına anlamı olmayan kelimeler ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Bakın burada bize bir bilgi verilmiş. Bazı kelimelerin tek başına anlamları yoktur. Bu kelimeler cümle kurmamıza yardım ederler demiş. Şimdi bu kelimelerin neler olduğunu alıştırmalar yaparak göreceğiz. Dilerseniz önce birinci sorunun yönergesini okuyalım. Birinci soru bizden bakalım ne istiyormuş. Aşağıda verilen kelimelerden tek başına anlamı olmayanların yanındaki daireyi boyayalım. Evet, burada bir örnek verilmiş. Gibi kelimesi. Gibinin tek başına bir anlamı var mı? Ne gibi? Yanına bir kelime gelmeden neye benzetildiğini, neyle ilgili konuşulduğunu anlayamıyoruz. Tek başına bir anlamı yok. Oysa ılık, öyle mi çocuklar? Ilık dendiği zaman ne düşünüyoruz? Sıcak olmayan, soğuk da olmayan, değil mi? Arada bir sıcaklık derecesi varmış gibi düşünüyoruz. Ilığın bir anlamı var tek başına. Ama veya'ya bakalım. Veya, armut veya elma dese tamam. Kitap veya defter dese tamam. Ama veya dediği zaman tek başına bir anlamı olmadığını görüyorum. Bu sebeple veya kelimesinin kutucuğunu boyuyorum. Kötü. İyi olmayan kötüdür, öyle değil mi? Kötünün tek başına bir anlamı var. Ama ya da ev ya da araba, ayakkabı ya da çanta. Başka kelimeyle söylendiğinde evet cümle kurmamızda yardımcı, ancak tek başına söylediğimizde bir anlamı yok. Bu sebeple hemen kutucuğunu boyuyoruz. Fakat, geleceğim fakat geç kalabilirim. Bir cümle kurmamıza yardımcı oluyor ama fakat dediğimizde tek başına bir anlamı yok. Ama, söyle ama gülme. Bir cümle kurmak istersek bize yardımcı olabilir. Ancak tek başına bir anlamı yok. Yelken. Bazı gemilerin yelkenleri oluyor, öyle değil mi çocuklar? Rüzgar bu yelkenleri dolduruyor ve o tekneler hareket ediyor bunun sayesinde. Öyleyse yelkenin tek başına bir anlamı var mıdır? Evet, vardır. Peki cam? Elbette tek başına anlamlıdır, öyle değil mi? Devam edelim. Şimdi ikinci alıştırmaya geçebiliriz. Bakalım ikinci alıştırma bizden ne istiyor?
Cümlelerin içindeki tek başına anlamı olmayan kelimeleri bulup yandaki kutucuğa yazalım. Peki hemen bulalım. İlk örnek yapılmış. Aysun ile Kutay tiyatroya gittiler. Bakın burada Aysun ile Kutay birbirine bağlanmış aslında, öyle değil mi? Bu cümlenin kurulmasına yardımcı olmuş. Ama tek başına ileyi düşündüğümde bir anlamı yok. Şimdi bu cümledeki tek başına anlamı olmayan kelimeyi bulalım. Akşam yemeğinde balık ve salata yedik. V'yi tek başına düşündüğümüzde bir anlamı var mı? Hayır, ama bu cümlenin kurulmasında yardımcı olmuş. Balık ve salatayı ayırmamızda bize yardımcı olmuş, öyle değil mi? Evet, ve bu işi ancak sen yapabilirsin. Ancak tek başına bir anlamı var mı? Hayır, yok. Ders çalışmaktan sabaha kadar uyumamış. Kadar tek başına kullansak anlamı var mı? Hayır, yok. Spor yaparken eşofman ya da şort giyebilirsin. Ya da'nın tek başına anlamı var mı? Evet, yok. Devam edelim bakalım. Eksik bırakılan cümleleri verilen kelimelerden uygun olanıyla tamamlayalım. Evet, şimdi bu cümlelerin kurulmasına yardımcı olacak bazı kelimeler var. Biz o kelimeleri bulacağız. Birinci alıştırmanın kelimesi bulunmuş. Sabah erken kalkmalıyım çünkü toplantım var. Evet, uygun sözcük bulunmuş, öyle değil mi? Şimdi biz ikinciye bakalım. Dedem çok yaşlı. Enerji dolu birisidir. Evet, buraya ne gelebilir? Yaşlı ama ya da fakat, değil mi? Dedem çok yaşlı fakat enerji dolu birisidir. Düğünde kırmızı nokta nokta mavi elbise giyeceğim. Kırmızı veya mavi elbise giyineceğim. Çok kitap okur, nokta nokta sinemaya da ilgi duyar. Ayrıca sinemaya da ilgi duyar. Hem kitap okuyormuş hem de ayrıca sinemaya da ilgi duyuyormuş. Başarılı olmak istiyorsan çok çalışmalısın. Başarılı olmak istiyorsan ama çok çalışmalısın. Oldu mu? Başarılı olmak istiyorsan ancak çok çalışmalısın. Oldu mu? Bu da olmadı. Başarılı olmak istiyorsan eğer çok çalışmalısın. Evet, bu harika oldu.
Devam edelim bakalım. Sen onun şarkı söyleyebilir misin? Onun gibi. Sen onun gibi şarkı söyleyebilir misin? O çanta diğeri pahalı değil. Diğeri nasıl? Diğeri gibi pahalı değil. Evet, bir çantayla diğerini karşılıyor. Bunun için gibi kelimesinden yardım alıyor. Evet çocuklar, bu videoda tek başına anlamı olmayan kelimelerle ilgili bazı alıştırmalar yaptık. Tek başına olmayan kelimeleri birlikte bulduk. Neydi bunlar? Gibi, ya da, veya, fakat, ama, ve, ancak, kadar, çünkü, ayrıca, eğer gibi kelimelerin tek başına anlamı olmadığını ancak cümle kurmada bize yardım ettiğini öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda da bununla ilgili alıştırmalar yapmaya devam edeceğiz. Hepinizi bir sonraki videoya bekliyorum. Görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.